Protokolümüzün değerli üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, saygıdeğer konuklar. Erzurumlular Kültür ve Yardımlaşma Derneği tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlediğimiz Yöresel Ürünler Fuarımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hasretinle yanar bu garip Orhan, aldım kalemi yazdım bir destan. Ben hastayım sensin derdime derman, bu can sana feda can Erzurum. Değerli, değerli konuklar, saygıdeğer misafirler, yöresel ürünlerimizin fuarımızın açılış konuşmasını yapmak üzere Aksaray Erzurumlar Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Mustafa Kaya'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Belediye Başkan Vekilim, kıymetli il başkanları, protokolümüzün değerli üyeleri, STK başkanlarım, kıymetli hemşerilerim, Aksaraylı kardeşlerim, hepiniz programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu Erzurumlar Derneği adına düzenlemiş olduğumuz yöresel ürünler fuarının üçüncüsü. Her geçen gün Aksaray'da çok daha farklı yenilikler yapmaya çalışıyoruz. Farklı kültürler buraya taşımaya çalışıyoruz. Bu vesileyle bizleri yalnız bırakmayan siz kıymetli abilerime, kardeşlerime, tüm üyelerim ve hemşerilerim adına çok çok teşekkür ediyorum. Ben bütün konuşmalarımda söylüyorum. Biz Aksaraylı Erzurumlarız. Aksaray'da doğduk, burada büyüdük. Dolayısıyla Aksaray'da yaşamaktan son derece mutluyuz. Ancak her insanın karakterinde, yapısında olduğu gibi biz de memleketimizin tınısını, örfünü, adetini buralara taşıyıp burada birlikte yaşamak istiyoruz. Bu vesileyle bu etkinlikleri düzenledik. Bu vesileyle buradayız. Siz de bizleri yalnız bırakmadınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sözlerimi fazla uzatmadan bizi bu etkinlikte her zaman destekleyen Aksaray Belediye Başkanımıza, Erzurum Belediye Başkanımıza ve tüm STK sivil toplum örgütlerine, daire kurumlar, başkan kurum müdürlerimize hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyor. Hepinizi saygı muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz tekrar.
Çok kıymetli il başkanlarım, çok kıymetli Hazirun, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Üçüncüsünü düzenliyoruz. Üçünde de vardık, beraberdik Erzurumlu kardeşlerimizle. Artık Mustafa Başkanımın dediği gibi Aksaraylı Erzurumlu kardeşlerimiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Erzurum tatlarını tatmak tabii bir kültürdür, Anadolu'dur. Biz hep birlikte Anadolu'yuz. Anadolu tatlarını genelde hepsi ayrı, aynı lezzet, aynı kalitede olmasına rağmen hepsini çok seviyoruz. Erzurumlu kardeşlerimizin burada yöresel lezzetleriyle beraber bir kültürü, bir Erzurum geleneği haline gelmiş olan bu yemeklerden tadacağız. Fuarımızın, yöresel ürünler fuarımızın Erzurumlu kardeşlerimiz için, bizler için hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.